Evet arkadaşlar, merhaba. Gördüğünüz gibi mantarları şöyle bir göstereyim sizlere. Evet, mantar yolu dedikleri yeşil, daha yeşil görüyorsunuz çimenler. Ay maşallah. Şöyle bir daha alayım. Ve böyle gidiyor arkadaşlarım. Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Evet, bugün cuma sabahı mantara çıktık sabah 6'da. Evet, kısmetimize bunlar düştü. Buyurun mantar yemeye. Şapkamı beğenmişsinizdir umarım. <laughs> Rabbimin verdiği nimetlere şükürler olsun.